İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslamiyet sonrası Türk Edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı. Dolayısıyla numaralanmış başlıklar aşağıdakilerden hangisi ile edebiyatın ilişkisinin kanıtıdır? İslamiyet öncesi, İslamiyet sonrası özellikleri dinin etkisini gösteren bir özellik olarak karşımıza çıkmaktadır. 3 numarada ise dini tasavvufi halk edebiyatı dedi. Özellikle dinin ağırlıkta olduğu, dinin merkezde olduğu bir edebiyattır. Dolayısıyla burada edebiyatın din ile ilişkisinin olduğu kavramlar söz konusudur. O halde A seçeneği doğru cevaptır. Diğerleri doğru cevap değildir. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında aşağıdakilerden hangisi etkin rol oynamamıştır? Sevgili arkadaşlar, Türk Edebiyatı 3 döneme ayrılmıştır biliyorsunuz. İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı, İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı ve Batı etkisindeki Türk Edebiyatı olmak üzere. Dolayısıyla İslamiyet öncesi, İslamiyet etkisi dediğimize göre dinin bu konuda ağırlığı fazladır. Dilin ağırlığı da fazladır. Tarih hepsinde önemlidir. Çünkü savaşlar ve tarihi olaylar edebiyatı direkt etkilemektedir. Coğrafya önemlidir. Yaşadığımız coğrafya, komşularımız, bu bölgenin kültürü etkilidir. Dil, işte Arapça, Farsça, İslamiyet'le beraber gelmiştir. Dil de önemlidir. Sosyoloji toplum bilimi demektir. Sosyoloji arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın dönemler ayrılmasına etkin bir rol oynamamıştır. Doğru cevap o halde E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Türkçenin ilk tarihi dönemidir? Türkçeyi dönemlere ayırdığımızda arkadaşlar, Türkçe'de İslamiyet'ten önceki Türk Edebiyatı döneminde sözlü dönem ve yazılı dönem vardır. Yazılı dönem Göktürk alfabesiyle ve Göktürk metinlerle başlayan dönemdir. Ondan önceki dönem ise karanlık dönem, sözlü dönemdir. Yani destanların olduğu dönemdir. Dolayısıyla Altay döneminde Türeyiş destanıyla başlamıştır. Destanların olduğu bir dönemdir Altay dönemi. Daha sonrasında en eski Türkçe dönemi, bunlar yazılı döneme geçildiği dönemlerdir. Orta Türkçe dönemi, Kuzey Doğu Türkçesi, Batı Türkçesi artık Türkiye Türkçesine doğru gelmektedir. Dolayısıyla ilk tarihi dönem olan A seçeneğidir. Doğru cevap A.
Köktürk yazıtları Türkçenin aşağıdaki dönemlerinden hangisinde oluşturulmuştur? Arkadaşlar Köktürk yazıtları ile Göktürk yazıtları yani Orhun abideleri aynı şeydir. İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatını biz sözlü dönem ve yazılı dönem olmak üzere ikiye ayırmaktayız. Yazılı dönem Göktürk alfabesiyle yani Orhun kitabeleriyle başlayan dönemdir. Bundan önceki dönem ise yani destanların oluştuğu dönem ise sözlü dönemdir. Buna karanlık dönem de denmektedir. Destanların olduğu dönemde Altay dönemi mevcuttur. Altay döneminde sözlü dönemdir. Yazı o dönemde yoktur. Destanlar oluşmaya başlamıştır bu dönemde. B. En eski Türkçe dönemi. Evet, en eski Türkçe dönemi dedikleri dönem arkadaşlar yazılı dönem demektir. Yazılı dönemde Göktürk yazıtlarıyla başlamaktadır. Karahanlı dönemi 11. 12. yüzyıllardır. Osmanlı Türkçesi 13. yüzyıldan sonraki dönemdir. Eski Anadolu Türkçesi dönemi de Yunus Emre'lerin olduğu dönem, halkın kullandığı dil demektir. Yine bu da 13. yüzyıldır. Dolayısıyla Köktürk yazıtları Türkçenin aşağıdaki dönemlerden hangisinde oluşturulmuştur sözü en eski Türkçe dönemini kapsamaktadır. Doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdaki eserlerden hangisi Karahanlı Türkçesi ile oluşturulmamıştır? Arkadaşlar Karahanlı Türkçesi geçiş dönemi dediğimiz eserlerin oluştuğu 11. 12. yüzyılları kapsayan Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakaik ve Divan Lügati Türk adlı eserleri içine alan dönemdir ve bu eserler Karahanlı Türkçesi ile yazılmıştır. Divan-ı Kebir arkadaşlar 1502-1504 yılları arasında yazılmıştır. 1500'lü yılların başında yani 16. yüzyılın başında yazılmıştır. Arkadaşlar Mevlana Celaleddin Rumi tarafından kaleme alınan bu eser Karahanlı Türkçesiyle yazılmamıştır. Farsça yazılmıştır. Farsça. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait türlerden biri değildir? İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda arkadaşlar destanlar, sagular, koşuklar ve savlar bulunmaktaydı. Semai halk edebiyatının bir türüdür. Dolayısıyla İslamiyet etkisindeki Türk Edebiyatı dönemine aittir. O halde sorunun doğru cevabı D seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi dinin etkisiyle oluşturulmamıştır? Arkadaşlar, ilahi, nefes, şatiye ve devriye dinin etkisiyle oluşturulmuştur. İlahiler din konulu şiirlerdir. Nefesler yine ilahinin Bektaşiler tarafından söylenen bir türüdür. Nefesler de ilahi gibidir, din konuludur. Şatiyeler Allah'la şakalaşıyormuş gibi yazılan şiirlerdir, din konuludur. Devriyeler de devir kuramını işler. Dolayısıyla Allah'tan geldik yine Allah'a döneceğiz konulu, yani din konulu şiirlerdir. Türkülerde ise arkadaşlar aşk, ayrılık, özlem, hasret, kavuşma, doğa, güzellik gibi konular işlenmektedir. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. Türk Edebiyatı'nda istibdat dönemi ile başlayan dönemdir. Dönemin baskı ve sıkı denetim anlayışı şairler, yazarlar ve eserlere de yansımıştır. Bu dönem eserlerinde karamsar bir bakış açısı vardır. Bu parçada söz edilen edebi dönem aşağıdakilerden hangisidir? İstibdat dönemi arkadaşlar 2. Abdülhamit dönemidir. Karamsar bir tablo vardır. Burada sanatçılar, şairler, yazarlar edebi bir topluluk oluşturmakta zorlanmaktadır. Servet-i Fünun döneminde edebi bir topluluk vardır ancak 1901 yılında Servet-i Fünun dergisinin kapatılmasıyla topluluk dağıtılmış ve 1909 yılına kadar herhangi bir topluluk, edebi topluluk oluşturulamamıştır. Dolayısıyla arkadaşlar sözü edilen dönem karamsarlığın, istibdatın olduğu Servet-i Fünun dönemidir. Diğerlerinde Tanzimat dönemi Servet İstibdat döneminden öncedir. Fecr-i Ati İstibdat döneminden sonradır. Cumhuriyet sonradır. Milli Edebiyat sonradır. Bu dönemi içine alan dönem arkadaşlar Servet-i Fünun yani A seçeneğidir. Numaralanmış türlerle hangisi arasında dinle ilişki kurulabilir? Sefaretname arkadaşlar yurt dışına giden büyükelçilerin yazdığı eserlerdir. Siyasetname siyasetle ilgili eserlerdir. Devrin hükümdarına, vezirlerine, paşalarına siyaset ilmi üzerine yazılmış eserlerdir. Miraçname Miraç konulu eserdir. Peygamber Efendimizin gökyüzüne çıkartılışı, miraca ulaşması anlatılmaktadır. Dolayısıyla dini bir eserdir. Kıyafetname insanların fiziksel özelliklerinden, görünüşlerinden onların karakterlerini, mizacını, durumunu anlatan eserlerdir. Kıyafetle ilgilisi de vardır. Giyim kuşamla da ilgilidir. Surname yıllıklarla ilgilidir arkadaşlar. Dolayısıyla burada Miraçname din ile ilişkili olduğundan dolayı doğru cevap C seçeneğidir.
Numaralanmış sanatçılar ait oldukları dil dönemiyle eşleştirilirse aşağıdakilerden hangisi dışarıda kalır? Hoca Dehani divan edebiyatı sanatçısıdır. Ahmedi divan edebiyatı, Ahmet Paşa divan edebiyatı, Şeyhi divan edebiyatı sanatçısıdır. Yusuf Has Hacip ise arkadaşlar 11. yüzyılda Karahanlı döneminde geçiş dönemi eseri yazan bir sanatçıdır. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eseri yazmıştır. Divan edebiyatı sanatçısı değildir kendisi. 11. yüzyılda Türklerin ilk mesnevi yazan, ilk siyasetname yazan sanatçısıdır. Dolayısıyla Türk Edebiyatı'nda divan edebiyatı gelmeden önce Yusuf Has Hacip vardı. Karahanlı döneminin sanatçısıdır. Doğru cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir dönemde yazılmıştır? Şermin, 40 Yıl, Eylül, Nadide, Nesteren adlı eserler bulunmaktadır. Şermin, Tevfik Fikret'in bir eseridir. Tevfik Fikret, Servet-i Fünun döneminde yaşamış ve o dönemde eser vermiştir. 40 Yıl Halit Ziya Uşaklıgil'in bir eseridir. Yine Servet-i Fünun dönemi. Eylül Mehmet Rauf'un romanıdır. Yine Servet-i Fünun dönemi. Nadide arkadaşlar Abdülhamit Tarhan'ın bir eseridir. Nesteren de yine Abdülhamit Tarhan'ın eseridir. Dolayısıyla burada farklı bir dönemde yazılmış olan Nesteren'dir arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Numaralanmış ifadeler aşağıdakilerle eşleştirilirse hangisi dışarıda kalır? Bir tarih konusunu işleyen ilk roman Cezmi'dir arkadaşlar. Karşısına bir yazdık. 2. İslamiyet'in etkisiyle yazılan ilk eser Kutadgu Bilig'tir. 3. Hem tarihi hem dini yönü olan eser Danişment Gazi Destanı'dır. 4. Eski Anadolu Türkçesiyle yazılmış anonim eserdir. Dede Korkut hikayelerinden bahsetmektedir. 5. Çağatay Türkçesinin karşılaştırmalı sözlüğüdür. Burada Divan Lügat-ı Türk kalmaktadır. Divan Lügat-ı Türk bir sözlüktür. Yalnız Karahanlı döneminde Karahanlı Türkçesiyle yazılmış bir sözlüktür. Geçiş dönemi ürünlerinden sayılmaktadır. 11. 12. yüzyılları ifade etmektedir. Burada arkadaşlar Divan Lügat-ı Türk yanlış verilmiştir. Çağatay Türkçesinin sözlüğü değildir. Karahanlı Türkçesinin sözlüğüdür. Dolayısıyla B seçeneği doğru cevaptır.